Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün sizlerle beraber son seksen günde T Y T matematik netlerimi nasıl arttırdım? Bununla alakalı size iki örnek vereceğim arkadaşlar. Benim sınav senesinde beraber çalıştığım kız arkadaşım dokuz netten kırk nete çıktı ve son seksen güne kadar arkadaşlar netleri sadece yirmi yirmi beş aralığındaydı. Aynı zamanda bir tane koçluk öğrencim var, Erman Akıncı. O zaten bizim sitemizde koçluk yapıyor ve sürekli videolarıyla size destek olmaya devam ediyor. O kişi de arkadaşlar on dokuz doğru üç yanlıştan otuz yedi doğru üç yanlışa çekti. Yani biz T Y T matematik konusunda tecrübeliyiz. Ben de otuz dokuz doğru bir yanlış yaptım. O yüzden dediklerimin hepsinin doğru olduğuna ve koçluk öğrencimin hepsini de uyguladığımızda biz bunlarda verim alıyoruz. O yüzden T Y T matematikle alakalı netlerinin artmama sebebini bu zamana kadar ve bundan sonra nasıl artabileceğini hepsini çalışma programı ile beraber ve çalışma programı hem okul artı dershaneye özel, hem okula özel, hem de sadece evde çalışanlara özel programlarla beraber bu videoyu destekleyeceğiz arkadaşlar. O çalışma programlarının linkleri de Telegram dershanemizde yer alacak. Aynı zamanda Erman veya benden koçluk almak için de destek al y k s nokta com nokta t r'den bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sıfırıncı maddemizle başlıyoruz. Arkadaşlar sıfırıncı maddemizde bildiğiniz üzere kaç net yaptığınızı yazıyorsunuz ve sınavdan sonra geri dönüşlü bir madde olacak arkadaşlar. Bu şu an mesela T Y T matematikte yirmi net yapıyorum. Sınavdan sonra geleceksin, o kırk neti yazacaksın o yoruma. Bu kadar iddialı bir video. O yüzden yorumlara şu an kaç net yaptığınızı yazıp sonrasında sınavdan sonra geri dönmeyi unutmayın. Hepinizi yorumlara bekliyorum. Birinci maddemiz arkadaşlar klasik olacak ama düzenli problem geometri. Ama bunu nasıl çözmeliyiz? Yani bu maddeyi klasik bir maddeden ayrı kılan özellik ne? Kesinlikle şunu yapmamız lazım. Bizim artık düzenli olarak problem çözeceğiz. Düzenli olarak bir branş deneme sıklığımız olacak. Ama geometriyi karmaşık olarak çözmemiz lazım. Problemi de daha çok şöyle, hani mesela diyelim sen hız problemlerinde sıkıntı çekiyorsun. Hız problemlerine iki gün ard arda odaklandığın, hatta hız problemlerindeki bir soru tipinde kötüysen sadece o soru tipine yoğunlaştığın bir program, sadece ona yoğunlaştığın bir program kesinlikle bize o soru tipini hallettirecektir. Bu da bize bir net anlamına gelecektir. O yüzden yapamadığınız soru tiplerini geometride ve problemde bunları belirleyip gün gün onlara odaklandığınız, üç çarpı iki taktiğini uyguladığınız, bunu diğer videolarımda anlatıyorum. Onu uyguladığınız takdirde kesinlikle düzenli problem ve geometri bizim netlerimizi uçuracak. İkinci maddemiz arkadaşlar yapamadığın sorularla inatlaş. Tabii ki biz bir kaynağı çözüyoruz. Ona kronometre taktiği uyguluyoruz. Bu zaman anlamında bize katkı sağlayacak. Hemen nedir bu kronometre taktiği? Hemen bunu anlatayım. Kronometre taktiğinde arkadaşlar bir soruyu çözmek için kendimize bir zaman belirleyeceğiz. Mesela diyelim bir buçuk dakika. Ama iki dakikayı da geçersem boş bırakacağım tarzında bize kaynak çözerken bile, deneme çözerken de boş bırakmayı öğreten bir sistem. O yüzden böyle hani psikopat gibi sürekli saate baktığımız ve sürekli boş bırakma yönünde kendimize emir verdiğimiz ve bu anlamda zamanı kontrol ettiğimiz bir taktik olacak. Bu kronometre taktiğini uygulayacağız. Ama diyelim soru gelmedi. Sonra tekrar bakacağız. Bir dakikamız kaldı. Bu, bu sefer de tekrar baktığımızda, yani denemeden sonra veya kaynak bitti, kaynaktaki test bittikten sonra tekrardan başa döndüğümüzde biz bir, bir buçuk dakika bir daha vereceğiz arkadaşlar. Eğer onda da çözemezsek artık o soru bitti. Tamam, biz o soruyu yapamadık. Artık soru çözüm videosunu kademeli izleyeceğiz ve ya da o soru çözüm videosundan önce bir beş dakikalık inatlaşmayı vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü O inatlaşma bize o bakış açısını, o analitik düşünmeyi kazandıracak. O yüzden bu anlamda analitik düşünmeyi kazanmak için, o inatlaşmak için o beş dakikayı vermeniz gerekebilir. Belki daha fazla vermeniz gereken sorular da olacak. Belki daha az vermeniz gereken sorular da. O yüzden bu inatlaşmayı kesinlikle yapmamız gerekiyor. Ben son iki ayda, son seksen günde netlerimi bu şekilde arttırdım. O, o inatlaşarak, o bak- bakış açısını kazanarak arttırdım. O yüzden bu inatlaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, bu çok önemli bir madde ve bu maddeyi hepinizin izlemesini istediğim için ortaya koydum. Kesinlikle burada herkesin izlemesi gerekiyor. Çünkü burada bir çekilişimiz de var. Öncelikle maddeyi anlatayım, sonra çekilişin detaylarını sizle paylaşacağım. Arkadaşlar şu şekilde yapmamız lazım. Benim son iki ayda netlerini on beş arttıran, yirmi arttıran tanıdıklarım son iki ayda full denemeyle götürmedi. Onlar kaynak aldı. Özellikle arkadaşlar kız arkadaşım acil T Y T matematik aldı. Şu an değil bu arada, eski kız arkadaşım, yanlış anlaşılmasın. Acil T Y T matematik aldı ve bunu baştan sona çözdü. O yüzden bu nokta gerçekten çok önemli. Son iki ayda seksen günde kalsa kaynak çözülür ve buradaki daha çok eksik olduğu konuları daha fazla test çözdü. Ama genel olarak bütün konulardan e, özellikle zor kısımlarını çokça çözdü arkadaşlar. O yüzden biz de bu videoya özel e, on kişiye acil T Y T matematik kaynağı vereceğiz. Bunun şartları da şu şekilde olacak. Bu kanala abone olmak ve yorumlarda çekilişe katıldım yazmak olacak. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip eden kişilerin şansı artacak. Ama Instagram'ınız yoksa en azından e, takip etmeyi deneyin. Instagram'ı olanlar takip etsin çünkü onların ihtimali çok daha yüksek olacak. Hatta çoğunu Instagram'dan gelen e, ben e, çekilişe katıldım deyip S S'leri atan kişilerden seçeceğim arkadaşlar. E, bu şekilde acil T Y T matematik kaynağını alıp siz de eksiklerinize yoğunlaşabilirsiniz. Yani şu an çekilişte on kişiye vereceğiz ama geri kalan herkesin de alması gerekiyor. Çünkü acil T Y T matematik yani zor kaynakla. Hani biz belki zor seviyede olmayabiliriz. Ondan önce bir kaynakla alıp sonrasında acile, yani onun, ondan önce bir bilgisayar alıp sonrasında acile geçebiliriz. Özellikle zor kaynakta son iki ayda çözmemiz. Buradaki yorumluyor biliyor muyum? Yani ben bu soruların mantığını iyi biliyor muyum? Buradaki birden fazla çözüm yöntemi biliyorum ya da öğreneceğim o kaynağı çözümde. Bunları birleştirebiliyor muyum? Ki soruya kendimden bir şeyler katabiliyor muyum diye düşünmemiz lazım. Bunları katabildiğimizde T Y T matematik hallolacak. Yani o bakış açısını kazandığımızda, o yorumlayabildiğimizde T Y T matematik hallolacak. Eğer şu an hallolmuyorsa sen bunları yanlış yapıyorsundur. Daha fazla soru çözmen lazım. Soru çözüm videoları izlemen lazım. Bunları yaptığında kesinlikle T Y T matematik netlerimiz uçacak. Bir de arkadaşlar dördüncü maddemiz yanlışlar denemesi. Kesinlikle zaten kaynakları çözerken anlamadığın veya çok vakit ayırdığın soruları kesinlikle deftere yapıştıracaksın ve onlarla alakalı yine inatlaşma maddemiz. Yine oradaki çözüm yöntemini anlama, yine yorumluyor biliyor muyum diye sorgulama, bunların hepsi olacak ve o deftere bakacağız. Ama bir de denemedeki yanlışlarımızı biriktirdiğimiz bir yer olacak. Sonrasında onların hepsini kırk soru şeklinde dengeli bir deneme yapıp İki haftada bir yanlışlar denemesi çözmemiz gerekiyor. Çünkü onları tekrar ettiğimizde, onlara tek, onlarla tekrar yüzleştiğimizde onu çözüp çözemediğimizi bir görmüş olacağız. İki, pekiştirmiş olacağız. Üç, hızlanmış olacağız. O yüzden bu yanlışlar denemesi taktiğini kesinlikle unutmayın. Beşinci maddemiz arkadaşlar kamp. Ee, özellikle ara ara böyle üç haftada bir, dört haftada bir T Y T matematik kampları yapmanız. Eğer sizin için çok kritikse bu ders kesinlikle öneriyorum. O yüzden özellikle bu M S Ü'den sonra veya M S Ü'den önce. Ee, tabii ki bu videoyu attığımızda M S Ü'ye çok az kalmış olacak. Bu kampı uygulayamayacaksınız ama en azından bu yanlışlar denemesini falan yapabilirsiniz. M S Ü'den sonra arkadaşlar bir haftalık bir T Y T kampında, T Y T matematik kampında, bu tarz diğer dersler için de kamplar gelecek zaten kanala. Onları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Ve T Y T matematik kamplarında arkadaşlar daha fazla yanlışlar denemesinin olduğu, T Y T matematik branş denemesinin çok fazla olduğu, genel denemenin fazla olduğu, T Y T matematik konularının sürekli tekrar edildiği, eksiklerin fark edildiği ve bu eksiklerin üzerine gidildiği, bu soru tiplerinin kategorize edilip onlara odaklanıldığı bir hafta kesinlikle bize iyi gelecek. T Y T matematik netlerimizi belki bir haftada beş yedi net arttırabileceğiz. O yüzden e, özellikle okul, dershane ve sadece evde olanlar için iki tane program yaptım arkadaşlar. Bu programlara bakarak belki hafif güncelleyerek kullanabilirsiniz. Bunların linki de Telegram dershanemizde yer alıyor. Bir de arkadaşlar altıncı maddemiz deneme çözüm videosu ve soru çözüm videosu izleyin. Bunları özellikle ilk başta siz durdurun, siz çözün, sonrasında çözümü de izleyin. Çünkü ben bunun mantığını anlamış mıyım? Ben burada bir şeyler yapıyorum ama ezbere mi yapıyorum şeklinde düşünmeniz gerekiyor. Çünkü sizin çoğunuzun yaptığı şey bu. Yani siz ezbere ezberlediğiniz için bu zamana kadar yani kaç ay çalıştın ama hala T Y T matematik netlerin artmıyorsa sen ezberliyorsundur, mantığını tam anlamamışsındır. Kazanman gereken bakış açısını kazanmamışsındır. Sorulara yaklaşman gereken şekilde yaklaşmıyorsundur. Eğer bunları yapamıyorsan kesinlikle ezberliyorsundur. O yüzden deneme çözüm videolarını ve soru çözüm videolarını durdurup ilk başta bizim dinlediğimiz, sonrasında mantığını dinlediğimiz, sonra mantığını kendimize anlattığımız, defterdeki soruların bile mantığımızı, mantığını anlattığımız bir yöntem bize kesinlikle T Y T matematik neti olarak geri dönecek arkadaşlar. Benim bu videoda diyeceklerim bu kadar. Kısa ve öz bir video olmasını istiyorum. Çünkü size artık zamanımız az kaldı. Çok videolara vakit ayırmadığınızı da biliyorum. O yüzden bu videoyu en azından tamamen izleyin diye arkadaşlar. Bu kısa tutacağım bu videoyu. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Yakın zamanda Türkiye ikincisinin programı, sonrasında e, A Y T F'ni altı netten kırk nete son iki ayda nasıl çıkarttım? Sonrasında son iki ayda derece nasıl yaptım tarzında böyle ekstrem örnekler, ekstrem destek al koçlarıyla beraber videolar çekeceğiz. O destek al koçlarından koçluk almak için de destek al y k s nokta com nokta t r'den bilgi alabilirsiniz. Ben şimdilik kaçıyorum arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Yarın da video gelecek. Abone olmayı unutmayın.